Herkese merhabalar. Bakın arkadaşlar, bu Melis. Ve bu güzel günde keyif yapmak için can atıyor. Ama o ses. İşte duydunuz. Okullar açılıyor. Hadi bakalım şimdi beraber okula gitme vakti. Ders ne zaman başlayacak ya? Of, çok...
Sessiz ol evladım.
Hocam siz burada mıydınız?
Buradayım tabii ya.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim hocam, teşekkür ederim.
Getirdin mi defterini kitabını evladım?
Ee, getirdim. Bakın bir sürü defter getirdim. Kalemlerimi de getirdim. Ben hazırım. Derse baş...
Kitabın nerede?
Hangi kitap?
Nasıl hangi kitap?
Ha, ben onu evde unuttum. Notlarınız yanınızda olmadığında ne yapacağınızı biliyor musunuz? Arkadaşlar bu hile tam size göre. Bakın bunun için sadece bir bant, kalem ve balona ihtiyacınız var. Hızlıca gösteriyorum. Öncelikle balonu şişiriyoruz. Ve balonumu bağladım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Bu gördüğünüz kalemle harika bir kopya çekme hilesi gösteriyorum. Yani siz bunu okulda denemeyin ama gerçekten işe yaradığına inanıyorum ben. Bize sınavda lazım olabilecek hileleri üstüne yazıyoruz. Mesela çarpım tablosunu yazalım. Şöyle hop. Ve arkadaşlar bakın bize gerekli olan tüm hileleri şu anda buraya yazdım. Ve şimdi balonun havasını indirmem lazım. Arkadaşlar bir dakika, bunun havasını indirmek için şunu şuradan şöyle bir patlatmam lazım. Nasıl patlayacak bu? Olmuyor. <gasps> Arkadaşlar hilem öldü. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar az önce balonum puf dedi patladığı için ben de kendime tekrardan hilelerimi yazdım. Ama bakın bu sefer ağzını bağlamadım. Şimdi havasını böyle indireceğim ve bu da gittikçe küçülecek. Bakın hilelerim burada. O zaman havasını indiriyorum. Şöyle. Aa! İniyor. Ve bakın arkadaşlar. Sakın gitmesin. Bakın arkadaşlar şu an havasını indirdiğim için hilelerim küçücük kaldı. Üstüne bir bant yapıştıracağım ve bunları çok güzel kullanabileceğim. Hadi yapalım bir dakika. Şimdi bir banta ihtiyacımız var. Ben bunu dikkatlice koyalım. Bantımızı da aldım. Şimdi dikkatlice bunu bunun üstüne yapıştırıyoruz. Getiriyorum, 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 getirdim. Bakın tüm notlar banta gelmiş oldu. Ve şimdi yapacağımız en büyük hileyi yapıyoruz arkadaşlar. Bunları tırnağıma yapıştıracağım ve tırnağımda artık formüller olacak. Şöyle koyalım. Tara! İşte oldu. Arkadaşlar gerçekten formüller benim tırnağıma geldi. Bundan sınavda kolaylıkla kopya çekebilirim. Ama birazcık mürekkebi dağıldığı için formülleri okuyamıyorum. Sadece iki çarpı iki gözüküyor. Ama bu hile kesinlikle başarılı.
Onun da arabası var. Onunla da gidebilirsin. Çocuklar sessiz olun.
Hocam ses yok ki zaten.
Sen dersi dinlemiyor musun Melis?
Dinliyorum öğretmenim.
Ne çiziyorsun oraya?
Ee, hiçbir şey, sadece maymun çizmiştim.
Çabuk onu çöpe at, dersimi dinle.
Ya neden ya? Ben hiç yapmıyorum ki. Oo.
Dersimiz Türkçe Melis.
Oo.
Arkadaşlar siz de derste konuşamıyor musunuz? Tam size göre bir hilem var.
Sessizlik.
İhtiyacınız olan tek şey bir post-it ve bir de bant. Bakın bu hile sayesinde öğretmeniniz sizin bile ne konuştuklarınızı asla bilemeyecek. Hem de el koysa bile. Şöyle yapıyoruz. Bu bantı alıp öncelikle bunun üstüne yapıştırıyoruz. Yapıştıralım. Şöylece takıyorum üstüne sıra sıra. Ve notlarımı şu şekilde bantladım. Arkadaşlar bu hilenin en güzel yanı öğretmeniniz kartlarınıza el koysa bile asla okuyamayacak olması. Üstü bantlı netlerime arkadaşıma yazmak istediğim şeyleri bir güzel yazıyorum. Mesela hmm, selam yazalım. Sonra arkadaşıma veriyorum, okuyor. Sonra o da kendi şeyi yazacağı zaman alıp böyle üstünü bir güzel siliyor ve yeni notunu yazıyor. Bakın. İşte bu sayede arkadaşınızla notlaşsanız bile hem sesiniz çıkmıyor hem de kimse ne konuştuğunuzu bilemiyor. Bu hile kesinlikle başarılı.
Evet çocuklar, çarpım tablosu da böyleydi. Hazır mısınız?
Tamam. Neye?
Sınav yapacağım.
Sınav mı? Ne sınavı ya?
Evet.
Ben...
Kaldır çabuk önündekileri.
Ya hocam neden ya? Nereden?
Telefonlarınızı sessize alın.
Of ya aman.
Korkma korkma, zor sordum. <laughs>
Ya hocam ya korkma diyorsunuz hem de zor sordum diyorsunuz.
Kolay mı olacaktı Melis?
Evet.
Büyüyünce de böyle kolay olacağını mı düşünüyorsun?
Çok mutlu oldum.
Hı?
Tamam hadi çözeyim.
Ne yapıyorsun bakayım sen orada? Bu ne?
Öğretmenim siz neden geldiniz? Ne, o benim ders notum.
Ver şu kağıdı. Çık dışarı.
Ya hayır ya, hayır ya.
Çık dışarı.
Ya hayır ya.
Çık.
Of. Arkadaşlar siz de benim gibi sınavdan atılmak istemiyorsanız bu hile tam size göre. Ne yapacağız biliyor musunuz şimdi? Öncelikle bu kopya kağıdımızın güzelce bir resmini çekiyoruz. Ve resmini çektim arkadaşlar. Sonra buna artık ihtiyacımız kalmadı. Böylece hoca hiçbir şey anlamayacak. Buradan resimden bunu açıyorum ve sanki telefonum kapalıymış gibi telefonumun kılıfını çıkarıyorum. Şöyle çıkaralım. Ben sonunda bu kılıfı çıkarabildim. Biraz zor oldu ama yaptım. Şimdi arkadaşlar sanki telefonumun arkası buraymış gibi kılıfı buradan böyle telefonuma bir güzel takıyorum. Ve bakın taktım. Ve burada da artık matematik formüllerim var. Bakın sınav sırasında buradan böyle tüm formüllerime bakabilirim. Hadi deneyelim.
Sessiz olun. Şşt.
Hocam konuşmuyoruz. Hocam sınavları okudunuz mu?
Sakin ol Melis, sakin ol. Okudum evladım.
Okudunuz mu? Benimki çok iyiydi değil mi? Ben en yüksek notu aldım.
Sen kop kopya çekmiştin hatırlarsan.
Ne kopyası? Ne kopyası ya?
Tamam tamam, korkmana gerek yok.
Ha, belki birazcık çekmiştim, evet.
Sınıfın çoğunluğu kötü not aldığı için ve bazı arkadaşlarımız kopya çektiği için ders tekrarı yapıyorum.
<laughs> Ee? Ders tekrarı mı?
Dersimiz geometri.
Ya tekrar mı?
Yaz.
Ne yazacağım?
Yuvarlak çiz kağıdına.
Ya ben düzgün yuvarlak çizemiyorum ki.
Çizeceksin.
Bir deneyeyim, nasıl çizeceğim ya şöyle. Hmm, bu düzgün olmuyor ki bunlar.
Ya ben bu dairelerini... <laughs> Arkadaşlar ben düzgün daire çizemiyorum. O yüzden ben de bunlara gülen yüz yaptım. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. <laughs> Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben matematik dersinden düşük not almak istemiyorum. O yüzden size harika bir yuvarlak çizme hilesi öğreteceğim. Bu sayede siz de mükemmel daireler çizebilirsiniz. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey, bir dakika şunu böyle <laughs> boşaltalım. Şöyle heh, bir ateşe ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu böyle güzelce açıyoruz. Ve bakın işte oldu. Şimdi harika bir daire çizeceğiz. Bunu koydum. Ondan sonra bir kalemimi aldım. Kalemimi bunun bir tarafına, diğer kalemi de diğer tarafına koyuyorum. Ve dairemi çizmeye başlıyorum. Ve tada, bakın işte oldu. Gerçekten de mükemmel bir daire. Siz de bu sayede artık harika çizimler yapabilirsiniz. Bu hile kesinlikle başarılı.
İç Anadolu bölgesi yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlıdır.
Sıcak
Bunun altını çizin, bu önemli.
Bu bunu mu çizeceğiz?
Evet.
Tamam, hemen çiziyorum o zaman şundan. İç Anadolu bölgesi yazısını çizecektik değil mi?
Hayır.
Nasıl hayır? Siz de derste yanlışlıkla bir yere yazınca ne yapacağınızı bilmiyor musunuz? Tüm defteriniz mahvoluyor çünkü. İşte bu hile tam size göre. Bunun için bir kulak çöpümü aldım ve limonum var. Şöyle güzelce bunu böyle limonlayalım üstünün her yeri. Aa, limon limon olsun. Bakın her yeri limon oldu. Şimdi diyelim ki bunu silecekmiş. Bakalım siliyor mu gerçekten? Ve... <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Ben olacağına inanmamıştım. Gerçekten siliniyor. Ya şuna bakar mısınız? İnanmıyorum. Gerçekten de silindi bu arada. Bu hilenin olacağına ben inanmamıştım ama bu hile kesinlikle başarılı. Arkadaşlar bugün harika bir okul günü geçirdik ve çok eğlendik ve harika da hileler öğrendik. Eğer siz de bu hileleri beğendiyseniz şu anda videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. En sevdiğiniz hileyi de denemeyi mutlaka unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yorumda atın. Hoşçakalın.